Gibi tabii ama Zeon çok kiloluydu. Yani Zeon belki boyundan mıdır bilmiyorum. Vardı onda bir 130-140 kilo vardı herhalde o. Bana sabah oğlum. Ben çok çok şeyim ya bu aralar. Uyku düzenim falan çok bozuk. Günde 2 saat 3 saat falan uyuyorum. <clears throat> Dün işte bu başvurularla falan ilgilendik. Bugün hatta bak hala burada. Dur bakayım. Hı. Şu tayfa 4-5 saattir başvuru okuyor. Ben de başvuru okurlarken küçük küçük yorumlar yapıp video kaydı aldım. Yalnız bir tane çocuğun başvurusuna bayıldık, 10 puan verdik vallahi. Tertemiz. Aradığımız başvuru. Herif öyle bir örnek koydu ki önümüze, diğerleri çöp <laughs> gelmeye başladı. Ya adam öyle bir başvuru yapmış ki bak yağ gibi. Bir tane mi hata olmaz lan? Türkçesi vallahi onu var ya, bu başvuru dönemi bittiğinde Kordi onu örnek başvuru diye koyalım. Helal olsun çocuğa. Troll var mı? Hiç troll yok. Yani iyi ki geçmişiz bu sisteme. Tertemiz, düpdüzgün. Evet, eksik reddedilenler çok olacak. Mecbur yani. Kötü çünkü başvurular. Kötü dediğim yetersiz. Kötü demeyelim. Ama arada bir böyle bir tane çıkıyor, diyoruz ki ha işte bu Eightborn'da oynayacak adam. Yorum var, örneklendirmeler var, bilmem ne. Bir de bir satır cümle, bir satır cevap verenler var. Bu kadar soru sormuşuz. Cevap bir şey. Ayıcım hoş geldiniz. Ulan ya sen HRP serverına giriyorsun. Bir yorumla da. Bir anlat da. Burada bunu yaparım, burada şu olur, bunu bu açıdan düşünmek de gerekir. Tık. Bu non-RP'ye girer, o da Cupbait'e girer. O yüzden olmamalıdır. Yetkililere bildiririm. Abi bu geçmez. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani zaten amacımız bunları ayıklamak. Abi bitlere bak lan. Bir dur darlama. Ha, o şeyden biraz korkuyorlar gibime geliyor. Korkuyorlar gibime geliyor. Yani sanki lafı uzatırsam hata yaparım. Hata yaparsam da alınmam diye korkuyorlar. Kaç başvuru geldi? Dur bakayım. Hemen bakalım. Vallahi bir kere başvuru kodlarının 198'i kullanılmış. İki tanesi kara borsa herhalde amına koyayım. İki tane yok. 154 tane başvuru görüyorum ben şu an. Bunlar tabii baştan sona okunuyor şu an hepsi. 10 kişi tarafından. 10 farklı beyin yorum yapıyor yani. Genelde zaten başvurularda hep şey dönüyor. Tartışma dönüyor. O güzel bir şey tartışma olması.
Herkes bütün tecrübesini, bilgisini, mantığını, cartını, cürtını. Tabii şey başvurusu yapanlar falan da var. Önceden işte başka server'a gidip de buradan banlanan kişi var mesela ya da çıkartılan, onlar da başvurmuş. Onları reddettim otomatik direkt. Ya var ya biz şu <coughs> 200'lük partiden tüm başvuruları görmeden yorum yapmak çok yanlış. Ama yüksek ihtimal o 10 puanlık başvuruyu baz alırsam ki bizim tabanımız 7. Yani 7 puanın altındakileri listeliyoruz. Mesela onluklar yani çok iyiler. 7'ler alınabilirler. 6 ve 6 4'e kadar 5'e kadar ya yedekler gibi oluyor. Onlar genelde giremiyor. Bir de ikiler birler var. Onlar işte az önce anlattığım örnektekiler. Bu non-RP'dir. Bu işte fail RP'dir. Yetkililere bildiririm. İşte bu böyle değil. Ya özensiz, anladın mı? Böyle hiç kasmayan, yorum katılmayan. Adamın roleplay bilgisiyle ilgili hiçbir şey anlamıyorsun. Sadece kuralı okumuş. Copy paste yapıyor oraya. O biraz can sıkıcı. Onlar direkt şey yapıyor zaten. Kalıyor. Buraya yok. Reddedilen bir kez abi. Bir kez başvuru hakkı var. Çünkü o adam bizim verdiğimiz yanıta göre kendince düzeltiyor ve tekrar atıyor. O biraz zorlama oluyor. Bir de şeyler bir tane bir tane gördüm. Bir tane yakaladım birini. İki kişiyle doldurmuşlar, çok belli. Biri <laughs> bazı sorular cevaplar aşırı mantıklı ve başka birinin ağzından. Geri kalanlara başvuran eklemeler yapmış. O kadar birbirinden kopuk ki. Çok komik ya. Yurt dışından katılmak mümkün mü? Vallahi yurt dışından katılmak normalde mümkün. Yurt dışında yaşayıp da bizim serverda oynayan kişiler var. Ama onlar da sorun yaratıyor. Çünkü pingleri çok yüksek oluyor ve skriptlerin ağzına sıçıyorlar abi. Adam araba kullanamıyor mesela. Araba kullanamadığı için yanındakini de baga sokuyor. Bir sürü şey oluyor. ByNoGame'den yaptığımız için bu işi aslında iyi oldu. Yurt dışındakiler şu an başvuramıyor oldu ama özel bir şey yaparız.